İstanbul Kadıköy'de bir kadın sürücü ve bir minibüs şoförü arasında yol tartışması çıktı. Karşısındakinin bir kadın olduğunu unutan maganda sokak ortasında kadın sürücüye saldırdı. İşte o pes dedirten anlar geliyor.
Yol tartışması yaşadı. Kadın sürücüye acımadı, maganda böyle saldırdı. Kadıköy'de bir kadın ve minibüs şoförü arasında tansiyon yükseldi. Öfkelenen kadın aracından inerek minibüsün camına yaklaştı, şoföre tepki gösterdi. Kontrolünü kaybeden trafik magandası hakaretler yağdırarak kadına saldırdı. O anlar başka bir sürücünün cep telefonu kamerasına yansıdı. Kadın sürücüyü hırpaladı, daha da ileri giderek yumruk salladı. Talihsiz kadını minibüs şoförünün elinden çevredekiler aldı. Sinirler yatışınca iki sürücü de araçlarına bindi. Tansiyon daha da yükselmeden olay yerinden ayrıldılar.